Ucuna bir aparat ekliyoruz bu tedaviyi yaparken her, her hastada değiştirilen disposable bir aparat. İçerisinde de böyle küçük küçük iğneler var gerçekten de. O başlıkla e, tedaviyi uyguluyoruz. E, cihazın ucuna o başlığı takıyoruz ve dediğim gibi her hastada değiştiriyoruz. Ve uygulamayı bu şekilde yapıyoruz. O yüzden ismi altın iğne ama aslında bir radyo frekans sistemi. Yani radyo frekans derinin dermis dediğimiz alt tabakasını ısıtan bir sistem. Bu şekilde faaliyet gösteriyor. Yüz bölgesinde kırk yaş üstü hanımlarda daha çok cilt gençleştirme amacıyla, akneli ciltlerde gözenekleri sıkılaştırmak için, gene yine akneli ciltlerde yani sivilceli ciltlerde iz kalmış ise o izlerin tedavisinde de bu yöntemi kullanıyoruz. E, iğneli radyo frekansı bir başka önemli avantajı da yaz kış uygulanabilmesi. Yani yaz aylarında tedaviye ara vermemiz gerekmiyor. Tedavilerimizi devam ettirebiliyoruz. Burada bir aslında üst sınır yok ama en az üç seans gibi yapıyoruz tedavilerimizi. Ayda bir, birer uygulama şeklinde protokollerimiz var. Kızarıklığı dört beş saat kadar devam edebilir sadece. Hani yarına da belki boyunda hani çok ince alanlarda kalabilir. Onun dışında günlük yaşamını aynı şekilde sürdürecek. Sadece tabii ki yaz ayında olduğu için güneşten koruyucu da beraberinde öneriyoruz. Onun dışında hani çok kızarıklığın fazla olduğu hastalarda, çok hassas ciltlerde deriyi onarıcı bazı bakım kremlerimiz var. Onlarla destekliyoruz.